Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni gelen Metal Sonic kostümünü alacağız. Adına hemen bakayım. Yani bulabilirsem. Makine Medals eventiymiş. Diğeri metal, bu da makine. Şimdi eğer ki benim eskiden yaptığım videoyu izlediyseniz biliyorsunuz ben Metal Sonic aldım. Bu Sonic'i ben aldım. Ama şu anda almak için sanırım 50.000 bundan toplamak gerekiyor. Hani bunu alabilmek için. Bende böyle gözüküyor. Eğer farklı bir hesaptaysanız siz de bunu deneyebilirsiniz. Mesela almadığınız bir hesaba girin bakın acaba böyle mi değil mi? Ben onu bilemem. Bu ilk event geldiği zaman böyle tuzaklar vardı. O tuzaklar tamamıyla kaldırılmış. Kolay olmuş yani en azından. Şimdi sizlerle birlikte bir tane balon patlatacağız. Bir de bir tane maç yeneceğiz. Daha sonra ödülümüz gelecek. Maç yenmekten pek emin değilim çünkü zor biraz. Ama balonu net patlatacağım yani, o sıkıntı değil. Şimdi hemen hemen şey yaptım. Karakteri alınca sesleri açacağım. Çünkü benim sesimi bastırıyor. Onu da biraz açacağım. Şimdi bak. Şöyle atlıyorsun. Ondan sonra böyle koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. Buradan da atlıyorsun. Geçmiş oluyorsun. Daha sonra böyle böyle, <laughs> böyle gidiyorsun. Buradan atlıyorsun. Daha sonra buradan bir tane, tamam. İnanılmaz bir iş. Patronun kim olduğunu gösterdi. Tamam. Şimdi burası kısa yol. Ben bu kısa yolu hemen girdim mesela. Şu an ben birinciyim. Hatta bunu da geçtim. Bayağı bir aramızda fark var. Şimdi buradan dönmek yerine buradan atlarsanız daha fazla zaman kazanırsınız. Buradan direkt böyle atlayın. Hiç uğraşmayın oralarla. Şimdi burada yüklenmesini bekleyin. Çünkü burada yüklenmesini beklemezseniz elbet bir tanesini çarpıp ta en baştan değil de kontrol noktasından başlatıyor ve kontrol noktası biraz uzakta. Yani o geçtiğimiz dönemeç var ya, orada yani halkada böyle bekliyor. İşte orası da bayağı uzak olduğu için yani beklemenizi tercih ederim yani. Evet, şu anda bir tane de balon patlattık ve maçı daha kazandık. Gördüğünüz gibi. Metal Tails işte teşekkür ederim yendin gibi bir şey diyor. Aa, wow dedi işte, teşekkürler 3 0.3 Metal Sonic'i aldın diyor. Ben bunu Firavun Sonic, Firavun Sonic demek istiyorum. <laughs> Ama çok benziyor, ne yapacağım. Şimdi evet giriyoruz.
Gördüğünüz gibi eventi tamamladım. Tabii her zaman gibi ne yapacağız? Bu yeni event gelene kadar bizde bu karakter olacak. Yani ben de şu an kendi karakterim harici kaç karakter var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 adet karakter var. Bunu da takıyorum şimdi. Ekip dedim. Bekliyorum şu an. Normalde ekip ama ekip diye çevirmiş. Evet, bu Metal Sonic'in yeni hali. Gördüğünüz gibi buradaki şeyi mavi yanıyor. Ve böyle yani yenilenmiş 0.3 şeyi. Şimdi yarış başlıyor mu? Hemen bakalım. Evet, hemen katılalım. Şöyle sesi birazcık açayım. Şu kadarcık. Yeterli mi bu? Tamam, hadi 24 olsun. Şu anda bu ses beni bastırmaz büyük ihtimalle. Şimdi hemen girelim. Konuşmadım çünkü sesimi bastırmasından korktum. Şimdi sesi artık kapatabiliriz ama çok az açmak istiyorum. Şöyle bir 10 yapalım, yeterli. Evet arkadaşlar, böyle. Yani diğer Sonic'ten farkı ne? Işığı farklı yanıyor. Ondan sonra görünüşü farklı. Bir de böyle dönüşü farklı. Şimdi biz bunun profil fotoğrafını göreceğiz. Şu maç bitsin hemen profil fotoğrafı gözükür. O sırada biz de birazcık kutu açalım. Kutunun içinden yumurta çıkıyor, yumurta kırılıyor. Çok mantıklısınız yani gerçekten. Buradan exclusive ödül olarak ben magneti düşünüyorum yani. Çünkü exclusive ödülü ne olması lazım? Magnet. Pet verecek hali yoksa zaten petleri evolve yaptığımızda aşırı güçlü oluyor. Ne gerek var pet'e? Şimdi bunları açıyorum tek tek. Şimdi bir tekrar bakacağım süreye. Çünkü süre geçiyor ya, o yüzden. Tamam, 10 saniye kalmış, hadi. Göreceğiz. Az kaldı. Bu arada 1 milyon adet adım atmışım yani. 1 milyon. Öf. Nasıl? O zaman gözüktü, ben görmedim. Tamam, hemen bunu bitirip bakarım. <laughs> Siz gördüyseniz yazabilirsiniz. Şöyle hemen. Hoppa, tamam, bitti. Şimdi direkt evet böyle gözüküyor, tamam. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Siz önceki maç gördüyseniz, yani görmeyenler için böyle gözüküyor. Evet. Güzel. Ama zor. Zor cidden. Şimdi bununla vs atalım hadi. <laughs> Atmayacağım, yanlışlıkla girdim. Şimdi çıkacağım.
Hız meteor zapanlı. Hızımız aynı oluyor mu demek istiyor acaba? Anlamadım ben onu o yüzden. Şimdi boss. Yani burada event var. Eğer siz bunu almadıysanız bunu almanız gerçekten şart. Bunu gidip alıyorsunuz. Metal Sonic'i. Sonra geliyorsunuz buraya. Bakın burada ne diyor? 20 dakika boyunca Metal Sonic olarak yarış. Metal Sonic. Ve sen de Metal Sonic olmadığı zaman bu görevi yapamıyorsun. Aynı şekilde buradaki 3 görev için Metal Sonic lazım. Çünkü bu Metal Sonic'in 3.0 versiyonu. O yüzden Metal Sonic lazım. 20 dakika yarışmakta ne demeyi kastediyor? Yani 1200 saniyeyi kastediyor. Yani 1200 saniye boyunca AFK bir şekilde durup daha sonra bitirmeniz lazım. Sakın restart'a basmayın. Ben öyle yapıp 20 dakikamı çöp etmiştim. <laughs> Restart'a basmayın, direkt bitirin. Yani bitirin derken sona kadar gidin, bitirin. Kaybetmiş oluyorsunuz ama sonuçta görevi sayıyor mu sayıyor. Burada Metal Sonic olarak 10 adet maç yani diyor. Yani maçlar zor geçmiyor. Çünkü aşırı kolaylaştırıldığı için eğer iyi yaparsanız kolay. Nasıl diyeyim şimdi? 10 tane maç nasıl atılır? Yani kolay yollardan da geçebilirsiniz, zor yollardan da geçebilirsiniz. Ama 10 tane maç kazanmak şart. Deneye deneye öğrenirsiniz. Bunu da bitirdik diyelim. Son bu. Bu zor. Bu cidden zor. Aslında zor değil. Bu en kolayı. Bu en kolayı. Size ben bunu diyeyim. Bu en kolayı. Niye? Çünkü buna ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Mesela siz hani 10 tane yarış kazanmayı yaparken hani böyle kolay yerlerden atlamak için balonlardan atlıyorsunuz ya, o balonlardan atlıyorsunuz. Böylece hem bunu kasıp hem de bunu kasmış olsun. Yani bu daha kolay. 250 zor değil. Çünkü bir yerde 10-20 tane çıkabildiği için arkadaşlar kolay oluyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.